Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Kutay. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bu kanalı yeni açtım. Bu kanalda eğlenceli oyunlar, istediğiniz türden oyunlar, aksiyonlu oyunlar, istediğiniz oyunların hepsini çekeceğim. Yorumlar kısmında da yazabilirsiniz. Yanımda kardeşim Eray var. Onunla beraber bir çiftli atalım bence. Çiftli atsana Eray. Yani kısacası bu oyun kanalı arkadaşlar. İstediğiniz oyunları bana altta yazabilirsiniz. Şimdi hemen aşağı gidelim. Aslında bu videodan bir tane daha çekmiştim videodan önce ve o videoyu sildim. Çünkü sesim gelmemişti. Videoyu ikinci çekişim. O yüzden bir dakika. Bir dakika, öleceğiz. Hayır, öleceğiz. Okey.
I low-key wanna win this game.
Son maç sonra görevimi de tamamlıyorum bu arada ha. Çıkalım.
Uh, back on the grind.
Bir daha çift atalım, ondan sonra elmas kapmaca oynarız Eray, gel.
This is so lame. Uh, back on the grind.
İstediğiniz oyunlar varsa son kez söyleyeyim. Yorumlar kısmına yazın.
I'm lagging.
Hani boş konuşmak da istemiyorum. Abicim kaçamadım ki ya. Eray sen yukarıda kutuyu alsana. Yukarıda kutu var, bak bak bak. Tam kaçacaktım, ultimi atıp var adam son anda geldi.
I low-key wanna win this game.
Back on the grind.
Şimdi şuradaki adamların suratına zıplasak mı? Adam var ama ya. Baksana bir tane kutu toplamışım. Bu arada benim on üç bin kupam var ama kart sayım çok az. Kardeşimde mesela daha çok kart var.
Get away from me!
Mesela şu alev atan kartın ben çok isterdim olması ama bende yok. Sadece o kart çok güzel. Allah. Kaçtık son anda. Lan sağ. Alır mıyım lan bunu? Alamam abi ya. O çok sağlam vuruyor. Gel. Vallahi ya.
Fazla yaklaşma. Ezer geçer bir.
Don't be salty.
Hayır, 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 hayır. Eray hadi gel, Eray hadi gel. Aldım. Koş, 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 koş. O bir iyi ölebilirdim ha, net. Bir dakika. Ölmek istemiyorum ya.
So awesome.
Hadi. Lan. Aldık. Ben öldüm ama olsun.
C E O of Brawl Stars.
Şurada bir tane oradan iki oldu. Bir tanesini de yaptım. Çıkalım. Bir de videonun uğruna kutu çıkıyormuş falan.
YOLO! Woo!
altı yüz tane toplamışım bu arada ha. Mega sandık ha, bir tane var. Mega sandık açalım bari. Bu videoda. Ne çıktı? Katlayıcı çıktı. Bu arada oranlarım kaçmış? Efsanevi kart oranım bin yüz on. Çok düşük ama yine bir çıkma riski var. Frank'le oynayalım bu sefer. Frank'le dondururum. Sen de direkt benzin atarsın ortalarına. Hadi bakalım. Aslında Frank çok iyi bir kart ama çok yavaş atıyor ultisini. Ondan dolayı fazla sevmiyorum. Aslında hızlı vursa bin beş yüz fena değil yani. Hele bir de eğer topladığı adam oluyor. Baksana ilk kutudan bayağı iyi. Eray bunlar bizi ezer ha. Etrafta dolan girme sakın. Onlar seni ezer geçer. Sakın girme oraya. Hadi hadi hadi. Alacaklar. Bu kartın canı çok iyi. Yani can kabiliyeti biraz gel. Seni ezeceğim. Saklanıyor orada. Bunlar alır bence. Çıkartmış Eray. Biraz zor gibi duruyor. Baksana on beş tane. Baksana adamlar aldı ya. Direkt kendine at bence. Öleceksin zaten. Savunacak mısın? İyi bakalım kaç o zaman. sekiz, yedi, altı, beş, dört hadi. Bakalım bizi neden atıyor. Adamlar yirmi tane toplamış, adamlar vurma gerekiyor.
Helal be. Baksana adam tek atıyor bize oğlum zaten. Oyun oynuyoruz oğlum. Kızayım dur bir şunlara. Hayır. Arkadaş ol arkadaş. Normal arkadaş ol. Öldür ben de kurtul bari. Oğlum ah be. İki türlü de ölecektik zaten. Elmas kapmaca açalım. Mega sandığı açamayacağım gibi duruyor. Çünkü bayağı bir hasar istiyor. Elmas kuşatma mı açalım? Elmas kapmaca açalım ya. Beklesene, ben şey alacağım. Max'i alacağım. Max'i. Max nerede? Ya da Gale'yi alayım ya.
Wow, I'm a comin', I'm a comin'.
Gale daha iyidir her türlü. Hadi bakalım. Gale yaptım.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all. Jeez Louise.
Alırdık aslında onu ha. Ölmeseydin keşke.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Dikkat et. Ulti.
Jeez Louise.
Sadece zaten ölüyor. Bak onu kaçmasaydım kaçacaktım kardeşim. Aldım.
Jeez Louise.
Kartaşa gıcık oldum şu an. Sürekli kaçıyor çünkü. Emre de kaçmasın.
I might be slow, but I can sure...
Lazım
Ah, shoot.
Keşke oyundan
Too old to be a red
P U B G Mobile'de oynuyor. Brawl Stars en baba.
Oh, Red smart. I'm just gonna rest here for a minute.
Hayır ya. Abi o kart ne yapıyor bizim takım arkadaşı?
Off I go.
Salak gibi dolanıyor elimde. Baba.
Old Gale's gonna make it snow.
Adam almasak abi ya. Orada hiç vurmadı ki. Alamayacağız kanka. Bu maç net öldük yani.
Off I go.
Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Eğer daha çok Brawl Stars videoları istiyorsanız aşağıdan yorumlar kısmına yazabilirsiniz ve kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.